Rüyada anneanne görmek, eğer kişinin anneannesi yaşıyor ise özlem duyup görmek istediğine, eğer hayatta değil ise de hayır dualarını beklediğine işaret sayılır. Rüyada görülen anneanne için pek çok rüya tabiri bulunur. Ancak doğru bir tespit için rüyadaki diğer ayrıntıların açıklamalarına da bakmakta fayda olacaktır. Rüyada anneanne görmek, sağ ve iyi bir görüntüde ise sorunsuz, sağlıklı ve kazançlı günlere, ağlar görmek, sevinmeye, güler görmek, bahtiyar olacağınıza tabir edilir. Rüyada anneanneyi ölmüş görmek ise rüya tabircilerini ikiye ayırır. Kimine göre iyi bir haber, iyi bir olay veya ömrünüzün uzayacağına yorumlanır iken, kimine göre de rüyada anneanneyi ölmüş görmek, başınıza bir uğursuzluk geleceğine işaret eder. Rüyada ölmüş anneannenizin mezarını çiçekli görmeniz, onun Allah'ın katında hayırlı bir yeri olduğuna işaret eder. Rüyada anneanne ile kavga ettiğini görmek, büyük sözü dinlememek ve büyük bir hata yapıp sıkıntıya düşmek ile yorumlanır. Rüyada anneannesine dargın olduğunu gören kişi başarısızlığa ve maddi kayıplara uğrar. Rüyada anneanneyi dövmek ise hastalanmaya, kahır derecesinde ruhsal sorunlara, ağlarken görmek büyük bir ruhani mutsuzluğa işaret eder. Rüyada anneanne ile konuşmak. Rüyasında sağ olan anneannesiyle konuştuğunu, sevgi dolu bir sohbet ettiğini gören iyi haberler alır, kötü konuşmalar yapan rüya sahibi için de bu rüya şanssızlık olarak değerlendirilir. Rüyasında anneannesinin ikram ettiği bir şeyi yiyen kişi bir mirastan pay sahibi olur veya beklemediği bir para eline geçer.